Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine ScHitec'in çok güzel bir kablosunun kutu açılışı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Ürün oldukça şık. Ürün e, neden ilginç? Aynı zamanda hem U S B, e, iki ucu Type-C arkadaşlar. Aynı zamanda U S B dönüştürücü var. Aynı zamanda Lightning dönüştürücü var. Arkadaşlar on iki watt, on sekiz watt, yirmi watt, altmış watt ve yüz watt'ı destekliyor. Şimdi ürünü şöyle dördün bir özelliği var. Şöyle bir kutusundan çıkartalım. Oldukça güzel, kaliteli bir, e, kablo örgü yapısına sahip arkadaşlar. Burada yine port başlıklarını şöyle çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Aynı anda, e, hem Type-C hem Lightning U S B A çıkışlarını destekliyor. Bu da bize çok kullanışlı. Yani aracımızda, çantamızda, iş yerimizde, her yerde, e, çok rahat bir şekilde Type-C ve Lightning cihazlarımızın hepsini hemen hemen, e, kolaylıkla şarj edebileceğimiz bir kablo. Şimdi, e, şöyle bir cihazlarda test edelim kabloyu, bakalım nasıl bir performans verecek. Şöyle çıkartalım. Ürün gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Uzun vadede kullanabileceğimiz bir ürün. Şöyle cihazlarımızda bir tek tek takalım. Cihazı şu anda Huawei'nin bir süper şarj cihazına bağladım, şarj aletini arkadaşlar. Şöyle bir takalım. Evet, gördüğünüz üzere süper şarjı destekledi arkadaşlar. Buradan çıkartalım. Nothing Phone bir şarj aleti değiştirelim. Evet, Nothing Phone şarj aletine şöyle bir takalım. Evet, şarj oluyor. Gördüğünüz üzere hızlı şarj oluyor. kırk beş watt'ı destekledi. Şimdi Xiaomi Mi Turbo cihazları da deneyelim. Evet, Mi cihaza taktığımızda hızlı şarj cihazı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi başka bir şarj cihazında, başka bir telefonda deneyelim. OnePlus'ta Dash şarjı deneyelim arkadaşlar.
Evet, dash işareti geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birçok cihazda hızlı şarjı destekliyor. Oldukça güzel bir üretim olmuş arkadaşlar. Güzel bir kablo olmuş. Ben gayet başarılı buldum. Ee, ürün e, hakkındaki sorularınızı e, video altına video altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.